Herkese merhaba. Bugün özgüvenli görünmek için beş yöntemden bahsediyor olacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. bir. Hata yapmaktan korkmayın. Hata yapmak insana özgüdür ve rezil olduğunuz ya da kötü göründüğünüz, hatta toplum tarafından dışlanacağınız anlamına falan gelmez. O anda yaptığınız hatadan sonra verdiğiniz tepki çok daha fazla göz önünde olunacaktır. Bu yüzden de e, hata yaptıktan sonra onun üstünü bir şekilde kapatmaya çalışın veya hatanızı işlevsel bir şekilde e, kendinize anlatmak için de kullanabilirsiniz. Bazen terapilerde ben öyle yapıyorum. E, hatta üzerine bir şaka yapabilir ya da kendinize kendiniz gülebilirsiniz. Bu sayede çok daha özgüvenli göreceksinizdir. iki. Olabildiğince fazla alan kaplayın. Özgüvensiz insanlar bir yere gittiklerinde, korku duyduklarında, heyecan hissettiklerinde, daha doğrusu heyecanla karışık o korku hissi gelir. Çünkü özgüvensiziz ya. Böyle bir büzülürler. Kendilerini olabildiğince daracık bir alana saklamaya çalışırlar. Fakat özgüvenli insanlar duygularıyla durumun farklı olduğunu ve bunların birbiriyle aslında çok da ilişkili olmadığını, kendilerinin bazı anlamlar verdiğini bilirler. Bu yüzden de çok daha fazla alan kaplayarak ve çok daha rahat bir şekilde konuşurlar. Bu da onları çok daha fazla özgüvenli gösterir. Yani şöyle bir gerinin. Ay, olabildiğince fazla alan kaplamanın keyfini çıkartın. Eğer ki bir yere gidiyorsanız ve çok heyecanlıysanız, diyelim ki büzüldünüz. Hemen bir kollarınızı açın, gerinin ve rahatlayın. Böylece çok daha özgüvenli görüneceksiniz. üç. Jest ve mimiklerinizi kullanın. Özgüvensiz insanlar konu hemen anlatayım da bitsin, aman ben bir şuradan çıkayım da dedikleri için ve duyguların etkisinde konuştukları için, akıllarında bir sürü düşünce konuya kendilerini veremedikleri için oldukça özgüvensiz görünürler. Bu yüzden de e, konuyu olabildiğince ayrıntılı anlatmaya çalışarak, hatta oradaki nesnelere dikkat ederek ve oradaki nesneleri de e, konuyu anlatmak için kullanarak ilerleyebilirsiniz. Böyle olunca hem zeki olduğunuzu karşı tarafa gösterir hem de oldukça özgüvenli görünürsünüz. Düşünün, ben böyle anlatsam, konuşsam, konuşsam, konuşsam çok da özgüvenli görünmüyor. Ama şu şekilde anlattığımda aslında konunun içinde olduğumu ve konuyu yaşayarak anlattığımı ve e, konuyla ilgili hisleri sizde uyandırdığımı fark ediyorum. Sizce de öyle değil mi?
dört. Duygularınızın etkisine kapılıp hemen dibe vuran insanlardansanız çok fazla e, özür dilemeye çalışmayın. Ya da bir hata varsa aman hemen benimdir, ne yapacağım ben şimdi durumlarına düşmeyin. Bunu da en iyi kendinizi o durumlardan çekerek ve e, bunu normalleştirerek yapabilirsiniz. Ee, özür dilemekle ilgili de bir video çekmiştim. Onu da yukarı bırakıyor olacağım. Linke tıklarsanız ulaşabilirsiniz. Neden bahsettiğimi daha iyi anlayabilirsiniz o zaman. Evet, bir şey oldu ve tevazu gösterirsiniz. Ay affedersiniz dersiniz. Bu tamamdır. Fakat özür dileme şekliniz önemlidir. Özür dilerim, ay anlatamadım da ne olacak şimdi düşünceleri gelecekse kafanıza, bu durumdan e, geri durmayı ihmal etmeyin derim. beş. Fazla kibar davranmayın. Eğer ki bir kişi fazla kibar davranıyorsa orada hemencecik hatayı kabullenebilecek özgüvensiz bir potansiyel olduğu varsayılabilir. Şimdi şöyle düşünelim. Sağlıklı insan demek sınırlarını bilen insan demek. Yani özür dileyeceği durumu da bilecek, e, hatasız olduğu durumu da bilecek, karşıdakinin sınırlarını bilecek, kendi sınırlarını bilecek. Hal böyle olunca da rahatlıkla hareket edip kendini rahatça ifade edebilecektir. Bu yüzden de aşırı kibar olmak sizi özgüvensiz gösterebilir. Şimdi ekrana gelecek olan abone ol tuşundan beni takip etmeyi ve bildirimleri açmayı, videoya da likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.